Merhaba. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden yeni dosyalar Türkiye'ye iletilmeye devam ediyor. Bu çerçevede 62 davada dahi Türk hükümetinden savunma istedi mahkeme. İnsan Hakları hukukçusu, hukuk danışmanı Kadir Öztürk'ün paylaşımından aktaralım. 15 Temmuz 2016 tarihli darbe girişimi sonrası yapılan hukuka aykırı tutuklamalar kapsamında AİHM şu ana kadar yaklaşık 1500 davada başvurucuların makul şüphe olmaksızın veya ilgili ve yeterli gerekçe bulunmaksızın tutuklandığını tespit ederek çeşitli miktarlarda tazminata hükmetmişti. AİHM en son 12 Aralık 2023 tarihinde Mecit ve diğerleri kararında 82 başvurucunun makul şüphe olmaksızın tutuklandıklarını belirterek 5'er bin euro ödenmesine, Kolay ve diğerleri kararında ise başvurucuların tutuklanmaları için yeterli gerekçe bulunmadığını belirterek 3'er bin euro ödenmesine hükmetmişti. Ki bunları yayın konusu yapmıştık. Ayrıca AİHM 18 Aralık 2023 tarihinde Yalçınkaya benzeri ByLock iddiası ile mahkum olan 1000 kişinin başvurusunu 5 ayrı grup halinde Türk hükümetine bildirmişti. Bunlardan başka mahkeme yine 15 Temmuz sonrası dile getirilen hak ihlali iddiaları kapsamında hükümetten savunma istemeye devam ediyor. İşte bahsettiğimiz 66 dosya bunun son örneği. Başvurular esas olarak başvurucuların 15 Temmuz 2016 tarihindeki darbe girişimine karıştıkları ve Türk makamları tarafından terör örgütü olarak nitelendirilen bir örgüte üye oldukları şüphesiyle yakalanmaları ve yargılanmak üzere tutuklanmalarıyla ilgili. Söz konusu zamanda başvuranların çoğu orduda general, üst subay ya da sözleşmeli asker olarak görev yapıyordu. Ve bir kısmı da görevli veya eski polis memurlarıydı. Genel olarak başvuranların dile getirdiği şikayetler şöyle. İlk tutukluluklarını veya tutuklu yargılanmalarını gerekçelendirmek için ilgili ve yeterli neden yoktu. Tutuklu yargılanma süreleri aşırı uzundu. Tutukluluk incelemeleri duruşma olmaksızın yapıldı ve Cumhuriyet Savcısının bu incelemeler hakkındaki mütalası kendilerine bildirilmedi. Soruşturma dosyalarına erişimleri kısıtlandı. Tutukluluk hallerine yapılan itirazlar veya serbest bırakılma talepleri gecikmeli olarak incelenmedi veya geciktirildi.
Tutukluluk hallerinin devamına dair kararlar kendilerine bildirilmedi veya bu kararlara itiraz etmelerini engelleyen bir gecikmeyle bildirildi. Avukatlarıyla iletişimlerinin Ceza İnfaz Kurumu yetkilileri tarafından kısıtlandığı ve izlendiği gerçeğini özellikle göz önünde bulundurarak tutukluluklarına itiraz etmek için etkili hukuki yardımdan ve kolaylıktan yararlanamadılar. Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvuruları inceleme süresi de aşırı uzundu. Şimdi bunların ardından AİHM'in Türk hükümetine yönelttiği sorular şunlar. 1A. Başvuranlar sözleşmenin 5'e 3 maddesi kapsamındaki şikayetleriyle ilgili olarak iç hukukta mevcut olan çözüm yollarını tükettiler mi? Başvurucuların şikayetlerinin yalnızca tutuklu yargılanma süreleriyle ilgili olmadığı, aynı zamanda yerel mahkemelerin ilk tutukluluklarını ve tutuklu yargılanmalarını gerekçelendirmek için ilgili ve yeterli nedenler sunmadıkları iddiasıyla ilgili olduğu ölçüde Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 141'e 1 maddesi uyarınca bir tazminat talebi bu şikayetler için etkili bir çözüm olarak kabul edilebilir mi? B. Başvurucuların tutuklu yargılanmaları sözleşmenin 5'e 3 maddesinin gereklerine uygun mu? Özellikle İ. Başvurucuların ilk kez tutuklanmalarına ve tutukluluk hallerinin devamına karar veren ve bu kararlara karşı yapılan itirazları inceleyen hakimler, söz konusu özgürlükten mahrum bırakma için ilgili ve yeterli gerekçeleri sağlama yükümlülüğünü yerine getirdiler mi? Ve İİ. Başvurucuların tutuklu yargılanma süresi sözleşmenin 5'e 3 maddesi kapsamındaki makul süre şartını ihlal ediyor mu? 2. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 141. maddesi uyarınca sağlanan tazminat yolu, sözleşmenin 5'e 4 maddesi anlamında tutukluluğun gözden geçirilmesi sırasında duruşma yapılmaması, tutukluluk kararının bildirilmemesi veya gecikmeli olarak bildirilmesi, sulh ceza hakimleri tarafından verilen tutukluluk kararlarına karşı itirazın gecikmeli bir şekilde incelenmesi ya da hiç incelenmemesi ile ilgili şikayetler için etkili bir çözüm yolu teşkil eder mi? Ve başvurucular sözleşmenin 5'e 4 maddesinin gerektirdiği şekilde özgürlüklerinden mahrum bırakılmalarının yasallığına itiraz edebilecekleri bir çözüm yoluna sahipler miydi? Ve devam ediyor. Özellikle hükümet başvuranlar tarafından yapılan aşağıdaki şikayetlere cevap vermeye davet edilmektedir.
Tutukluluk hallerinin devamına dair kararlar ve bu kararlara karşı yaptıkları itirazlar duruşma yapılmadan incelendiğinden ve savcıların görüşleri kendilerine iletilmediğinden silahların eşitliği ilkesine saygı gösterilmemiştir. Bir başka husus, soruşturma dosyasına erişimlerine getirilen kısıtlama nedeniyle tutukluluk hallerine etkili bir şekilde itiraz edememişlerdir. Bir başkası, tutuklanmalarına yönelik itirazları incelenmemiş veya geç incelenmiştir. Tutukluluk hallerinin devamına dair kararlar kendilerine bildirilmemiş veya gecikmeli olarak bildirilmiş ve bu da kararlara itiraz etmelerini engellemiştir. Avukatlarıyla iletişimlerinin kısıtlandığı ve izlendiği gerçeği özellikle göz önünde bulundurularak tutukluluklarına itiraz etmek için etkili hukuki yardım ve imkanlara sahip olamadılar ve Anayasa Mahkemesi bireysel başvuruları inceleme süresi uzun idi. Şimdi bunlar haksız tutukluluk, uzun tutukluluk olaylarının bu dönemde çok yaşanan AİHM'den döneceğinin ilk öncü işaretleri. Malum bu süreçte tutukluluk, tutuklama kararları vermek adeta tutku haline geldi. 15-20 Temmuz yargısı için ve önüne geleni tutuklayan bir anlayış hakim oldu mahkemelere. Bunun sonucunda da hapishaneler doldu taştı tıka basa. Ama tutukluluğun belli şartları var kanunda. İstisnaidir tutukluluk. Bunu hukukçular bu süreçte ikaz ettiler, ikaz eden hukukçular oldu. Ama bu ikazları da kale almayan bir anlayış bildiğini okumaya devam etti. Ve dediğimiz gibi habire tutuklama kararları peş peşe geldi. Ama görünen o ki bunlar da buraya kadar. Ve bu tutuklama, haksız tutuklama kararlarının en azından AİHM'e gidenlerinin oradan döneceğinin işaretleridir bunlar. Süreç devam ediyor. Hukuka dönüş süreci devam ediyor. AİHM bir hayli gecikmeli de olsa artık süreci hızlandırma işaretleri veriyor. Temennimiz bu sürecin daha da hızlanarak bütün bu süreçten kaynaklanan hukuksuzlukların sona ermesini, netice vermesi ve mağduriyetlerin de telafisinin önünü açması.